de TÜBİTAK Uzay olarak bu projelerde görev alıyoruz. Ay görevi bunlardan biri. E, yerli haberleşme ve gözlem uydularının yapımına da da e, devam ediyoruz. TÜBİTAK Uzay olarak geçmişimizde 5 adet gözlem uydusu geliştirdik. Yenilerini geliştirmeye devam ediyoruz. Ekiplerimiz çalışıyor. E, Türkiye'nin ilk milli yerli haberleşme uydusunu üretiyoruz. Orada da son aşamaya geldik. 6 ay sonra fırlatmasını gerçekleştireceğiz. Yine SpaceX roketiyle aynı Cape Canaveral hava üssünden bugün fırlatmayı gerçekleştirilen hava üstünden gerçekleşecek. Bununla ilgili de çalışmalarımız son surat devam ediyor. Now at this point we will begin to Önümüzdeki projelerimizde kullanacağımız elektronik kart tasarımlarında faydalarını görmeyi umduğumuz bir deney, kıymetli bir deney. Bunun çıktılarında Alper Gezeravcı döndükten sonra ve sonraki misyonlarda da devam edecek şekilde takip edeceğiz. İlk aşamayı 2026 yılında tamamlamaya ve Ay'a ilk uzay aracını göndermeyi planlıyoruz. Uzun soluklu bir proje. Devamında gelen projelerde de ee, ayda e, analiz yapılacak, aya iniş yapabilecek araçlar geliştirmeyi e, planlıyoruz. Şu anda onun ön e, tasarım aşamalarındayız. AYA projesinde de şu anda e, sistem seviyesi tasarım aşamalarımız e, devam ediyor. E, ve derin uzay çalışmaları ile ilgili aslında daha kapsamlı çalışmalarımızda, faaliyetlerimizde var. TÜBİTAK Uzay Büyümesi nitelikli insan kaynaklarımızla bugüne kadar ki geliştirdiğimiz gözlem ve haberleşme uydu projelerinde elde ettiğimiz bilgi ve tecrübeleri AY projesine de taşıyoruz ve güçlenerek de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Alper Gezer Avcı yanında bizim Miyoka isimli deneyimizin kartlarını da yanında götürdü. Bu deneyin amacı mikro yerçekim ortamında bir kurşunsuz lehim araştırması aslında. Kurşun insan sağlığına zararlı olduğu için tüm alanlarda çıkarılmaya başladı. Örnek olarak size kurşunsuz benzini söyleyebilirim. Çünkü ağır metaller insan sağlığına zararlı olduğu için hayatımızdan çıkarılmaya çalışılıyor. Bu nedenle tüm elektronik bileşenlerde de artık kurşunsuz lehimlere geçilmeye başlandı. Bu deneyin amacı yeni nesil elektronik bileşenlerin uzay ortamında lehimlendiklerinde Yüzdeyüz kalayla yani kurşunsuz lehimle lehimlendiklerinde oluşan farkları incelemek ve kurşunsuz bileşenlerin uzay performanslarını gözlemlemek ve bundan sonraki AY projesi gibi ya da derin uzay görevleri gibi gelecek projelerde bu bileşenleri kullanabilmek deney sonuçları bizim için çok kritik hem gelecek projelerde kullanacağız hem de e, bu sonuçları makalelerle uluslararası uzay endüstrisiyle paylaşacağız. Bu e, bu alanda da ülkemizde ve dünyada öncü kuruluşlardan biri olmak için e, var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. <laughs>